Merhaba retro oyun severler. Bugün nihayet uzun zamandır video yüklemiyor olmanın baskısıyla bir video yapmaya karar verdim. Ama yine de çok vaktim olmadığı için söz konusu video bir var böyle bir şey videosu olacak. Benim de bu seriyi uydurma nedenim buydu zaten. Yani kısa zamanlarda da videolar çekebilmekti. Ve bazı ürünlerin de zaten uzun uzadıya anlatılmaya müsait olmamasıydı. Bugün size tanıtacağım ürün bir plug and play cihazı arkadaşlar. Bu ürün de çok fazla uzun uzadıya anlatılacak özelliklere sahip değil. Çünkü içerisinde sadece bir oyun var. Söz konusu ürünümüz Radica firması tarafından 2004 yılında üretilmiş olan Outrun 2019 oyunu. Bir de plug and play sistem dediğimizde ne anlamamız gerekiyordu ona bir bakalım. Plug and play sistemler oyunun kontrolcüsünü, konsolun kendisini ve konsolun oynatması gereken oyunu ve piller sayesinde güç kaynağını da içinde barındıran ve oynamak için sadece televizyonunuzun AV girişine takmanızın yeterli olduğu her şeyi içinde bulunduran bir oyun konsolu sistemi arkadaşlar kısaca. Cihazın fiziksel yapısını incelemeye başladığımızda gözümüze çarpan ilk nokta iki parçadan oluştuğu oluyor. Sol taraftaki parça görmüş olduğunuz gibi ve şeklinin de ima ettiği gibi kontrol parçamız, yani oyun kontrolcümüz. Sağ taraftaki parça ise yine şeklinin ima ettiği gibi, yani ufaltılmış Sega Genesis tasarımının ima ettiği gibi işlem ünitemiz arkadaşlar. Yani oyunumuz burada işleniyor ve görüntü buradan çıkıp televizyonumuza gidiyor. Ve yine bu Sega Genesis görünümlü ünitenin arka tarafında 4 tane pil tutan bir hazne var arkadaşlar. AA boyutunda, yani kalın kalem pil boyutunda 4 adet pili bünyesinde barındırıyor. Kontrolcüye geri dönecek olursak arkadaşlar, kontrolcümüz yine Radica firmasının ürettiği PlayStation 1 ve 2 için ürettiği analog bir sürüş kontrolüne benziyor arkadaşlar. Yani neredeyse %100 aynı kalıp kullanılmış diyebiliriz. Bu durum böyle olunca da ben bu ürünü ilk kez gördüğümde, elime ilk geçtiğinde şöyle düşündüm. Sega Genesis için analog bir yarış var mıydı acaba diye beynimi zorlamaya başladım daha doğrusu. Yani aklıma hiçbir <laughs> cevap gelmedi. Yani herhangi bir örnek gelmedi. Outrun 2019'u da doğru hatırlıyorsam eğer, zaten çok sevdiğim bir oyun değildir. Doğru hatırlıyorsam eğer analog kontrolle uzaktan yakından bir alakası yoktu. Yine de analog bir yarış deneyimi, yani en azından Sega Genesis oyununda ya bir Sega Mega Drive oyununda analog yarış kontrolü deneyimi fikri beni biraz heyecanlandırdı. Değişik bir deneyim olacağını düşündüm. Ama <laughs> durum öyle olmadı arkadaşlar. Bunun PlayStation 2 kontrolcüsü analog bir kontrolcü demiştim az önce. Bu öyle değil arkadaşlar. Bunu sonuna kadar sola bastırdığınızda sol, sağa doğru sonuna kadar bastırdığınızda da sağ oluyor. Yani şu orta kısımlar herhangi bir değer yollamıyor alete.
Bu da direkt soldan sağa geçişi çok zorlaştırıyor. Açıkçası ben bu oyunu kendim denerken şu şekilde tutup saçma sapan oynamıştım. Şu şekilde. O yüzden cihazı ben çok fazla beğenmedim. Zaten Outrun 2019 çok fazla sevdiğim bir yarış oyunu değil. Sega Genesis'te yani Outrun'ı her ne kadar sevsem de Outrun 2019 pek fazla Outrun hissinde olan bir oyun değil. Ama gövde tasarımı, bu ufaltılmış Sega Genesis yapısı benim oldukça hoşuma gitti. Gövdenin üstünde görmüş olduğunuz gibi beyaz bir tuş var ve buna bastığımızda cihazımız aktif oluyor ve video çıkışından televizyonumuza görüntü aktarmaya başlıyor. Yani ürünün fiziksel yapısı dışında size söyleyebilecek çok fazla bir şeyim yok. Kontrolcü hakkında hissettiklerimi paylaştım. Grafikleri Sega Genesis'ten veya Mega Drive'ın kompozit çıkışından çok farklı değil. Oldukça yakın bir hisse sahip. Standart AV girişli olması her türlü televizyonda kullanabileceğiniz anlamına geliyor. Bu da olumlu bir şey aslında. Ama dediğim gibi çok sevmediğim bir oyunun çok da beğenmediğim kontrollerle oynatılıyor olması beni bu ürüne karşı soğuttu açıkçası. Yine de koleksiyon amaçlı elinde tutmak isteyen birine cazip gelebilir. Şimdi isterseniz içindeki oyunu ve bahsettiğim kontrolleri görelim. Dediğim gibi size bir dijital kısımdan kontrolleri göstermek istiyorum. Bir de analog kısım, yani analog gibi görünen kısımdan kontrolleri göstermek istiyorum. Cihazımızı açıp şimdi oyunumuzu deneyelim ve kontrolcüyü size daha net bir şekilde göstermeye çalışayım. Şöyle kadraja sokuyorum. Gördüğünüz gibi çok fazla Radica'dan vesaireden bahseden bir açılış ekranıyla karşılaşmadık. Direkt Outrun 2019 ROM'unu yükledi. Başta kısaca bir Sega yazdı sadece. Oyunumuzu cihazın üstünde bulunan, kontrolcünün üzerinde bulunan Start tuşuna basarak başlatıyoruz. No Name ile devam edelim. Öncelikle size analog gibi görünen kısımla kontrolü göstermeye çalışacağım. Bakın aralarda herhangi bir direksiyonu çevirme etkisi olmuyor arkadaşlar. Sonuna kadar aşağı, sola veya sağa bastırmam gerekiyor. Şu şekilde göstereyim. Aralarda bakın hiçbir direksiyon çevirme etkisi yok. Görmüş olduğunuz gibi. Sadece sonuna kadar bastırdığımda bir veri gidiyor işlem ünitemize. Açıkçası o yüzden ben bu üzerindeki saçma D-pad ile oynamayı daha pratik buluyorum üzerindeki direksiyona nazaran.
Dediğim gibi ses ve görüntü bakımından Mega Drive ve Genesis'in kompozit çıkışından çok da farklı değil arkadaşlar. Zaten kompozit çıkış sesi çok etkilemiyor. Daha çok görüntüyü etkileyen bir unsur. Bu saçma D-pad'den oynamak da arkadaşlar zaten zayıf bulduğum oyun zevkini iyice baltalamaya yetiyor. Çünkü gördüğünüz gibi ellere kramp girecek gibi oluyor şu şekilde göstermek gerekirse. Böyle oynamanız gerekiyor. Arkasındaki tuşa gazı koysalarmış belki de ön taraftaki D-pad'den kontrol etmek biraz mantıklı olabilirmiş. Ama A'ya koydukları için gazı maalesef çok ergonomik bir kontrolden bahsedemiyorum. Yani direksiyondan oynamak da açıkçası çok fazla zevk vermiyor aradaki kısım boş olduğu için. Özet olarak durum böyle arkadaşlar. Benim bu ürün hakkında söyleyecek çok fazla bir şeyim yok. Görmüş olduğunuz gibi çok fan olmadığım bir oyunun kötü kontrollerle sunulmuş, plug and play tarzında sunulmuş bir versiyonunu size anlatmaya çalıştım. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.